Bir erkek dünyası hastalığından söz etmek istiyorum. Bu hastalık erkek aleminin hastalığıdır. Şimdi filanca kızla evlenmek için eniştesinden, amcasından, köyün imamından, öğretmenine kadar herkesi aracı koşmuştu. Babasını ikna edip evlendiler sonunda. O aşk lafları, edebiyatlar, işte Leylalar, Mecnunlar derken beş altı sene geçti. Yavaş yavaş fitil hareketlendi. Fitili çıkardılar, tutuşturdular. Şey işte aslında bir daha evlenmesi lazım bunun. Niye? E, kadın işte şey değil. Ne değil? Şey değil. Ne değil ama? Kadın mı değil? Beş sene üzerine mi anladın kadın olmadığını? Hani bunun için sen köyü terk edecektin? Hani bunun için yayladan gelmemiştin sen? Kış bastırdığı halde hala yaylada duruyordun sen. O kızı vermezlerse gelmem diyordun. Ne oldun? Ey sonradan görmenin oğlu. Ne oldu? Ne değişti? Bu ne değişti biliyor musunuz? Hiç yokken o Züleyha'ydı. Olunca ödemesi çok adamın. Ödeyecek işleri var. Neden? Köyde yirmi tane kız vardı zaten. on dokuzundan güzeldi bu. Bununla evlendi. Sonra bir fabrikada, bir tekstil atölyesinde iş buldu İstanbul'da. Geldi baktı dokuz bin tane daha kız var İstanbul'da. Bu o güzel, daha güzel zannettiği, şeytanın allayıp pullayıp güzelleştirdiği, haram olduğu için daha tatlı olan o kızlara baktı. Akşam geldi, değişik bir model. Ya bizim karı bozuldu. Nesi bozuldu? Yani dört kolu mu oldu? Sekiz gözü mü çıktı gözünde? Nesi bozuldu? Yaşlandı. Sen gençleştin mi? Sen de yaşlandın. Dengiydin, hala dengisin. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey gelişmedi. Sadece işte üçte ikisi insanın budur. Üçte ikisi budur. Üçte biri de zaten bunu verdiği için Rabbime şükrederim. Bu benim çocuklarımın anası. E bu buruştu, ben de buruştum zaten. Bu sinir sistemi bozuldu. E ben de sinir sistemim bozuldu. Ben melek değilim. Rabbim verdi bunu, şükür. Diyen insan makul, o ama gibi tevazu gösterip zaten benim yoktu, Allah bunları vermişti bana. Ben bir şey gördüğüm yoktu bu dünyada, Allah gözümü açtı diyen vefalı insandır. Kadın için de bu gerekli. Belki kadın Benim bir kocam daha olsun demez. Onun öyle bir hakkı yok. Ama kadın da dünya kralı, bundan daha iyi erkek olmaz, köyün bir tanesi dediği adamı daha sonra eve gelmeden lince kalkarsa, sen şöylesin, sen böylesin, bozuldun sen, işte bıyıkların uzadı, sakalların beyazladı derse o da aynı nankörlük damarını taşıyor. Bu İsrailoğullarındaki üç kişi erkektiler ama genleri insan geniydi.